Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem fit pizza tarifiyle geldim. Bir yiyen bir daha yiyecek. Bu konuda kesinlikle eminim. Fakat yaptığım malzemeyi duyunca inanamayacaksınız. Hamur yok kesinlikle efendim. Pırasayla pizza yapıyoruz. Pırasa yemeyen kalmasın diyorum. Bu tarif ile herkes pırasaya doyacak. O kadar lezzetli oluyor ki kesinlikle de pırasa tadı gelmiyor. Evet efendim, artık lafı uzatmayalım. Tarif vermeye başlayalım. Yaklaşık bir bağ kadar pırasayı doğruyorum. Gördüğünüz gibi ince ince doğradım. Daha sonra üzerine iki adet e, havucu rendenin kalın gözünden rendeliyorum. Onu da ilave ediyorum karıştırma kabımın içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra iki adet yumurta kırıyorum üzerine. iki yemek kaşığı kadar un, iki yemek kaşığı kadar da mısır unu ilave ettim. Böyle dolu dolu olsun. Üzerine iki çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz, biraz karabiber ilave ediyorum. Biraz da pul biber ilave edebilirsiniz. Acı zevkini size bırakıyorum. Ve bir güzel karıştırıyorum. Eğer kıvamının koyu olduğunu düşünürseniz bir yumurta daha üzerine kırabilirsiniz. Ben de üzerine sonradan bir yumurta ilave ettim. En son üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Sıvı yağ yerine, yani ayçiçek yağı yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Daha sonra yanmaz yapışmaz bir tavanın içerisine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Her tarafını yağlıyorum bir güzel. Çünkü üzerine dökeceğim. Yapışmasını istemiyorum pişerken tavama. Ve bütün malzemeyi tavanın içerisine döküyorum. Her tarafı eşit olacak şekilde de kaşık yardımıyla yayıyorum. Evet, hazırladım. Artık ocakta pişirmeye alıyorum. En küçük gözde orta ateşte pişmeye bırakacağım. Kendi halinde yavaş yavaş pişecek. Kapağını kapatıyorum. Evet, artık pişmeye başladı. Göstereyim. Alt tarafı oldukça iyi durumda şu an. Şöyle kaşıkla oynadığınızda, tavayı salladığınızda eğer sallanıyorsa olmuş demektir. Sallanmıyorsa da eğer bayağı bir zaman geçtiyse lütfen dikkat edin, yakmayın. Böyle tabak yardımıyla ters çeviriyorum. Ve tekrar kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Evet, artık alt tarafı da pişti. Üzerine ben kaşar peyniri serpiyorum. Ee, siz isterseniz serpmeye de bilirsiniz ama kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel lezzet veriyor. Rendelediğim kaşar peynirlerini üzerine serptim. Kaşar peynirini eritene kadar biraz daha pişiriyorum. Ve artık hazır sunuma geçebiliriz.
Ben pizza gibi dilimleyeceğim şimdi bunu. Ee, çok lezzetli, çok güzel bir yemektir. Gerçekten yerken börek mi yiyorsunuz, pizza mı yiyorsunuz, bunu ayırt edemiyorsunuz. Kesinlikle pırasa tadı gelmiyor, pırasa kokusu hiç gelmiyor. Mutlaka deneyin derim. Ee, efendim videonun sonuna geldik. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.